Abi sen nasıl bir şey istiyorsan bizim çocuğa anlat abi. Ben anlamam çünkü. Hakan'ım abin ne diyorsa yap. Şimdi basit bir düğün davetiyesi olsun böyle çok şeye şekle şemale.
Arkaya bir ejderha koyuyorum. Yengeyi kapacak böyle tam.
Yok gerek yok böyle daha sade. Ben anlamam abi.
Düğün yerinin arkasına bir tane uzay mekiği böyle. Nasıl olur? Koyayım mı?
Yok koyma böyle rakamlar sırrı herkes okunabilir şekilde.
Aa, peki rakamları şöyle yazsak. Hani mesela 8'i 2 kök 2, işte 27'yi 3 kök 3, işte sin kare x çarpı kos kare.
Aynen düğün oturma düzenini de davetiyeden alınan puana göre yapalım. Oğlum mal mısın sen? Sade diyoruz sade. Ha okey. Ah, nasıl bu? İyi mi? Aynen gayet şık. Sen ne diyorsun usta? Yok ben anlamam. Çocuk bana anlatır sonra. Ben şunun fotoğrafını çekeyim bir. Okey tamam. Tamamdır. Kaç tane basalım bundan abi? Yok canım basmayacağız. Ben WhatsApp'tan göndereceğim işte herkese. 20 lira vereyim çocuğa. Uğraştı sağ olsun. Oo. Şş, ne oldu oğlum ustana?
Anladı galiba.
Neyi anladı?
Taşak geçtiğini anladı muhtemelen.